Sevgili dostlar merhaba. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Önce başlıklar. Aliyev resti çekti. Türk askerini davet ederim. Fransız kanalından Azerbaycan'a skandal sansür. Boykot darbesi Fransa'ya geri adım attırdı. BAE'de alkol ve evlilik dışı birliktelik suç kapsamından çıkıyor. Duhok'ta PKK'ya karşı eylem. Bülent Ecevit, Biden Yunan lobisi militanı. Azerbaycan dün operasyonun en önemli ayaklarından biri olan Şuşa'nın alınmasını gerçekleştirirken bölgedeki ilerleyişinde devam ettiriyor. Azerbaycan ordusunun Şuşa kentinden sonra 23 köyü daha Ermenistan işgalinden kurtardığı açıklandı. Azerbaycan'ın Şuşa'yı almasıyla kritik eşiğin geçildiği Dağlık Karabağ mücadelesine yönelik Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den yeni bir açıklama geldi. Aliyev, Azerbaycan büyük bir tehditle karşılaşırsa Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri yardımına başvurabilir dedi. AZTV'de geçen açıklamaya göre Aliyev, çatışmanın uluslararasılaşmasına karşı olduğumuzu birçok kez söyledim. Komşu ve komşu olmayan tüm ülkelerden bu çatışmadan uzak durmalarını istedik. Türk askerinin müdahalesine gerek kalmayacağını düşünüyorum. Ancak yıllar önce Türkiye ile saldırganlık durumunda askeri destek sağlayan bir anlaşma imzaladık. Dolayısıyla böyle bir durumda gerekli yasal dayanağa sahibiz ifadelerine yer verdi. Azerbaycan'ın işgalci Ermenistan karşısında tekrar kazandığı topraklar Batı medyasını rahatsız etti. Azerbaycan'ın Paris Büyükelçisi Rahman Mustafayev, kendisiyle yapılan röportajı yayımlamayan Fransız haber ajansı AFP'ye tepki gösterdi. Büyükelçi Rahman Mustafayev, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, röportajımı yayınlamayı kabul etmeyen AFP ve muhabiri Didier Lawrence'a yazık. Bize söz vermeyi ve yazılarımızı yayımlamayı reddeden Le Figaro ve diğer medyalara yazık. İfade özgürlüğü Fransa'da böyle işliyor işte ifadesini kullandı. İslam ve Arap dünyasında Fransa karşıtı başlatılan boykot kampanyasının ardından Mısır'a gelen Dışişleri Bakanı Le Drian, mevkidaşı Samih Şükrü ile Kahire'de bir araya geldi. Görüşmenin ardından düzenlenen basın toplantısında Le Drian, Paris İslam dinine saygı duyuyor ve Müslümanları Fransa'nın bir parçası olarak görüyor. Bizim savaştığımız radikallik ve terördür, dedi. Le Drian, Hz. Muhammed'e yönelik hakaret içerikli karikatürler nedeniyle Fransa'ya karşı başlatılan boykot kampanyasını kınadıklarını ifade etti. Görüşmede Libya krizini ele aldıklarını da kaydeden Le Drian, Fransa ve Mısır'ın paralı askerlerin Libya'dan çekilmesini ve Birleşmiş Milletler'in getirdiği silah ambargosuna uyulmasını istediğini aktardı. Le Drian ile Ezher kurumunda bir araya gelen Mısır'daki Ezher Şeyhi Ahmet Et-Tayyip ise Hazreti Peygamber'e hakaret etmeyi ifade özgürlüğü olarak görüyorsanız biz buna hem şekil hem de içerik olarak karşıyız ifadesini kullandı. Hazreti Peygamber'e hakaret kabul edilemez. Bunu yapanların uluslararası mahkemelerde yargılanması için uğraşacağız. Gerekirse bütün ömrümüzü bu işe adayacağız diyen Tayyip, İslam'ın terörle bağdaştırılmasını kabul etmediklerini, bunun tüm dünyadaki Müslümanların duygularını rencide ettiğini dile getirdi.
İsrail ile normalleşen Birleşik Arap Emirlikleri yeni bir reform paketini hayata geçiriyor. BAE'de alkol kullanımına ve evlilik dışındaki kişilerin birlikte yaşamasına izin verileceği açıklandı. Birleşik Arap Emirlikleri normalleşme çerçevesinde ticari, seyahat gibi alanların ardından özel hayatta ilişkin de radikal değişikliğe gidiyor. Devlet Ajansı VAM, ülkede alkol kullanmanın ve evlilik dışı birlikteliğin suç kapsamından çıkacağını ifade etti. Söz konusu değişikliklerin ülkenin ekonomik ve sosyal konumunu güçlendirmeyi amaçladığı belirtildi. Karar, BAE ile İsrail arasındaki ilişkileri normalleştirmek için yapılan ve İsrailli turist akını ve yatırım getirmesi beklenen tarihi bir anlaşmanın ardından geldi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin Duhok kentinde 6 yıldan fazladır çadırlarda yaşamak zorunda kalan Sincarlılar, Bağdat ile Erbil arasında daha önce imzalanan normalleşme anlaşmasının uygulanması ve terör örgütü PKK ile Şii Haşdi Şabi güçlerinin Sincar'dan çıkarılmasını talep ederek Şeyhan yakınlarındaki Şari göçmen kampında protesto gösterisi gerçekleştirdi. PKK'nın gençleri kaçırarak askeri kamplara götürmesini reddediyoruz. Bağdat ile Erbil arasındaki Sincar'da durumun normalleşmesi anlaşmasının uygulanmasını istiyoruz ve Sincar'ın yönetiminin asıl halkına verilmesini istiyoruz diyen göçmenler evlerine dönmelerini sağlamak için Erbil ve Bağdat yönetimlerine müdahale çağrısında bulundu. Başkan olursa Türkiye'de hükümetin değişmesi için çaba sarf edeceğini söyleyen Joe Biden, yıllar önce benzer ifadeleri Bülent Ecevit'e karşı da kullanmıştı. Bize muhtaçsınız, Kıbrıs konusunda istenenleri yerine getirin, size yardımcı olalım diyen Biden için Ecevit'in yorumu ise senatör Rum lobisinin militanı olmuştu. ABD'de başkanlık yarışını kazanan Joe Biden'ın izleyeceği Türkiye politikası merak konusu olmaya devam ediyor. Bu yıl içinde New York Times'a verdiği röportajda Türkiye'de Erdoğan'a karşı muhalefeti açıkça desteklediğini belirten Biden'ın Erdoğan'a çok farklı bir yaklaşım uygulamalıyız. Muhalefeti desteklediğimizi açıkça göstermeliyiz. Onlarla doğrudan temasa geçip Erdoğan'ı yenecek duruma gelmelerini sağlamalıyız ifadeleri muhalif kesimi umutlandırıyor, hatta sevindiriyor. Açıkça Türkiye'nin ABD çıkarlarına uygun hareket etmesi için lider değişikliğine gitmesi gerektiğini belirten Biden'ın sicili bu konuda kabarık. Bill Clinton hükümeti zamanında Demokrat Parti'den senatör olan Joe Biden, 1999'da Başbakan Bülent Ecevit ve dönemin Dışişleri Bakanı İsmail Cem'in ABD'ye yaptığı ziyarette karşı karşıya gelmişti. Aslında bu buluşma Ecevit ile Biden'ın ilk karşılaşması değildi. Biden 1980'in Mayıs'ında da Türkiye'ye gelmişti. Yunanistan'ın 1974 Kıbrıs Harekatı'nı protesto için çıktığı NATO'nun askeri kanadına dönüşü için Türkiye'nin vetosunu kaldırması başta olmak üzere bazı askeri taleplerle Ankara'ya gelen Biden, önce Başbakan Süleyman Demirel ardından da ana muhalefet lideri Bülent Ecevit'i ziyaret etti. O dönemde hiçbir konuda ortak fikir beyan etmeyen Demirel ve Ecevit, Türkiye'ye vaat edilen kullanılmış silahlara karşılık olarak ABD'nin isteklerini kabul etmeyi reddetmiş, Yunanistan'a istenilen tavizleri vermemiş ve milli çıkarlar adına ortak bir duruş sergilemişti.
ABD'nin Türkiye Büyükelçisi James Spain ile beraber Ecevit'i ziyaret eden ama eli boş dönen Biden ardından ABD Dışişleri Bakan Yardımcısı Warren Christopher yeni bir Ankara ziyareti yapacak ancak o da girişimlerinden sonuç alamayacaktı. Bu ziyaretlerden kısa bir süre sonra ise 12 Eylül darbesi CIA'nin eski Türkiye şefi olan Paul Henze tarafından "Bizim çocuklar başardı" sözleriyle Başkan Jimmy Carter'a iletilecekti. Bu görüşmeden 19 yıl sonra, günümüzde ise 21 sene önce Biden ve Ecevit bu kez Washington'da karşılaştı. ABD Senatosu Dış İlişkiler Komitesi'nde konuşma yapan Ecevit'in sözünü kesen Biden, "ABD'ye muhtaçsınız ancak ABD'nin Türkiye'ye ihtiyacı yok. Kredi ihtiyacınızın da olduğunu biliyorum. Kıbrıs sorununu çözün, istenenleri yerine getirin. Size yardımcı olalım. Aksi takdirde hiçbir yere varamazsınız" diyerek siyasi nezaketten uzak bir tavır sergilemişti. Ecevit'in nezaket için konuşmasına devam etmesi üzerine bir kez daha araya giren Biden, "Denktaş'ın inadından vazgeçmesini sağlayın. Sorunu yaratan odur. Siz Kıbrıs meselesi çözüldü mü diyorsunuz" diye çıkışmıştı. Ecevit ise Kıbrıs meselesinin 1974'te bittiğini hatırlattı. Ancak Biden'ın bugünkü tutumundan pek de farklı olmayan bu tacizleri ziyaret süresince Ecevit'in karşısına çıktı. Ecevit, Türkiye'ye döndükten sonra ziyaret hakkında değerlendirmelerde bulunurken Senatör Joseph Biden ile kendisine destek veren Senatör Paul Sarbanes'in tutumları ile ilgili olarak onların belirttikleri uygunsuz görüşlerin Senato'nun veya Temsilciler Meclisi'nin görüşleri olarak değerlendirilmesi yanlışlık olur düşüncesindeyim. Bu iki kişi zaten Rum lobisinin öteden beri sözcüsü, militanı durumundadır ifadelerini kullanacaktı. Bu diyalog Milliyet Gazetesi tarafından Senatör Yunan lobisi militanı ve Hürriyet Gazetesi tarafından ise küstah fırça manşetleriyle gazetelerde yer aldı. Türkiye'ye karşı olan saygısız ve aşağılayıcı tutumunu yıllar sonra da dile getiren Biden'ın bugün Türkiye hakkında düşüncelerini, muhalefeti destekleyeceğini ve hükümetin gitmesi için çaba sarf edeceğini söylemesi kimilerini mutlu edebilir. Ancak Biden'ın bu sözleri Türkiye'nin refahı için mi yoksa ABD'nin kendi çıkarları doğrultusunda Türkiye'nin ulusal menfaatlerini yok sayarak Orta Doğu, Asya ve Avrupa politikalarını daha rahat uygulayabilmek için mi söylediğini bir de Ecevit'in yorumuyla düşünmekte ve Biden'ın o aşağılayıcı tutumunu hatırlamakta fayda var.